Merhaba, bugün BtcTurk Kripto'da Türk Lirası yatırma ve çekme işlemleri nasıl yapılır birlikte bakalım. Kripto para almak için önce hesabınızda Türk Lirası olması gerekiyor. Bunun için yatır çek menüsüne geliyoruz. Türk Lirası yatır sekmesine tıklıyoruz. Burada anlaşmalı bankalar üzerinden yedi yirmi dört ücretsiz T L yatırabilirsiniz. Diğer bankalar seçeneğiyle de fast limitleri içinde yedi yirmi dört, limit aşımı durumunda ise E F T saatlerinde işlem yapabilirsiniz. Hadi birlikte deneyelim. Ben anlaşmalı bankalardan birini seçiyorum. I B A N ve alıcı adını kopyalama ikonuyla alıyorum. Banka uygulamamdan transfer ekranına girip bilgileri yapıştırıyorum. Göndermek istediğim tutarı yazıyorum. Ben bin T L yazdım ve onaylıyorum. İşte bu kadar. Türk lirası hesabıma geçti. Artık kripto para alabilirim. Gelelim Türk lirası çekme işlemlerine. Türk lirası çek sekmesine tıklayalım. Türkiye'deki kendi adınıza kayıtlı bir banka hesabına transfer yapabilirsiniz. Ben daha önce tanımladığım hesabımı kullanıyorum. Hesabıma tıklıyorum. Çekmek istediğim tutarı giriyorum. Ben beş yüz T L olarak girdim. Çekme isteği gönder butonuna basıyorum ve işlemi onaylıyorum. Hepsi bu kadar. Transfer süresi bankanıza bağlı olarak birkaç dakika sürebilir. Hemen görünmezse endişelenmeyin diye hatırlatmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.